Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Build a Boat for Treasure'de futbol görevi nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar. Önceden futbol görevi çok daha basitti ama şu anda yapamayanlar da olabilir. Arkadaşlar, ilk önce menümüze geliyoruz. Şuradaki kağıda tıklayıp şuradaki futbol görevini seçiyoruz diyecektim. Blok varmış, silmem lazım. Evet arkadaşlar, çıkıp yeniden girdim. Çünkü az önce ben bulut görevini yapmıştım da neyse. Şuradan menüden gelelim. Kağıda basalım ve futboldan başla diyelim. Ama gerçekten 300 altın vermesi güzel. Şimdi arkadaşlar, bunun için menüden şey almamız lazım. Bende var zaten. Şundan almamız lazım. Ben bir tane aldım. Bu görevi yapınca 300 altın ve futbol topu veriyor. Ben aldım zaten. Sizler de biriktirip alırsınız artık. Tamam. Gel gel gel. Tamam, bunu buraya çekiyoruz. Sonra bunun altına fark etmez herhangi bir blok koyuyoruz. Ve top ilerliyor aga. Yani konu bu. Önceden bu sarı çizgi yoktu. Direktman blok koyduğumuzda hatta 450 altın geliyordu. Artık daha zor ve daha az altın veriyor ve futbol görevi bu şekilde bitiyor. Ya herhalde gol. <clears throat> Tabi ben bunu önceden yaptığım için para gelmiyor arkadaşlar. <clears throat> Şunları bir sileyim. Yani bu kancadan başka yöntem yok galiba, öyle biliyorum ben. Yani 200 altın biriktirip bu kancayı alın. Bu görevi yapıp 300 altın kazanabilirsiniz. <clears throat> Ben videomuzu beğenmişsinizdir millet. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın ve sevgiyle kalın. Bay bay.